Bu videoda yapay kalas dokusu uyguladım. Ham ahşap obje üzerinde uyguladım. Sizler ister mobilyalarınızda ister böyle objeler üzerinde uygulayabilirsiniz. Tekniğin birçok detayı bana aittir. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Bugün istenilen, benden istediğiniz tekniklerle ilgili bir video içeriği hazırlıyorum. Kalas görünümü yapacağım. Bu kutuyu daha önce videolarımda yayınlamıştım. Stencil üzerinden kadife tozu yaptığım video var kanalımda. Ama kutunun üzerine yaptığım kalas dokusuyla ilgili video çekemedim. O sıra unuttum mu bir şey oldu ama şu an hatırlamıyorum. Bayağı uzun bir zaman olduğu için. Daha sonra istek geldi. Fırsat bulamamıştım. Hazır şimdi karantina günleri evdeyiz. Fırsat bulmuşken bu dokuyu çalışacağım. Yalnız doğaçlama çalıştığım için kutunun üzerinde dokuyu birebir aynısını çıkaramayabilirim. Bundan bilginiz olsun. Genel hatlarıyla yapacağım. Aynısı çıkmaz elimden. Ama en azından teknikteki genel hatları bilirsiniz. Siz de ona göre uygulamaya çalışırsınız. Aynı zamanda işte bu beyaz üzerine yaptığım uygulamaydı. Onun dışında kahverengi üzerine yapacağım bir başka uygulama olacak. Farklı bir malzeme kullanarak. Artık aynı videoda mı yayınlarım, ayrı ayrı mı yayınlarım şu an karar veremedim. Biraz videonun uzunluğuna göre hareket ederiz. Şimdi işleme geçelim.
Bu tekniği sonradan yapmaya karar verdiğim için elimde katlar arası zımpara yaptığım iki kat boyanmış temiz bir beyaz obje var. Yapacağımız işlem kalas görüntüsü için temel zemin hazırlamak. Bunun için tornavidayla yarıklar oluşturacağız. Yıldız tornavidayla da oyuklar oluşturacağız. Bunu yaparken isterseniz ham ahşap obje üzerine yapın, isterseniz de boyanmış yüzey üzerine yapın. Bizim için önemli olan temiz, pürüzsüz boyanmış bir yüzey ve derin yarıklar. Tamam mı?
Öncelikle kaça bölmek istiyorsunuz onu önce karar verin ama çok hani sayıya bölmeyin bence, böyle küçük bir objede 3 bölüm yeterlidir. Hani ona göre santimlerini ölçer yaparsınız. Ben aslında hani şuradan insin istiyorum. Çok da şey istemiyorum. Ölçü tam birebir hepsi denk gelsin santimler istemediğim için ben öyle bir ölçüde yapacağım. Ama hani size şey olsun, fikir olsun gösterelim. Bu şekilde cetvelle yerini belirlersiniz. İsterseniz bu şekilde çizip daha rahat Tornavidayla çizme işlemi yaparsınız. İsterseniz cetvel üzerinden gidersiniz. Yani bu şekilde de götürerek oyma işlemi yaparsınız, tamam mı?
Tornavida ile çizme işlemi yaparken cetvelden yardım almayı açıkçası ben daha pratik ve kolay buluyorum. Ama iki yöntemi de size gösterdim. İster kalemle çizip daha sonra yarıkları oluşturun, İsterseniz de benim yöntemimi uygulayın. Tornavida ile oluşturduğumuz bu çiziklerin üstünden birkaç defa gidip iyice bir derinleştirmemiz lazım. Çünkü beyaz bir renk daha sonra koyu renkle dolduracağımız için boyut kazandıracağız, bir derinlik vereceğiz. Yapay kalas dokumuzu yapmaya devam ediyorum. Şimdi elimdeki yıldız tornavidayla belli köşelerine oyuklar açıyorum. Oyukların mümkün olduğunca derin olması lazım. Aynı çizikteki mantık gibi, çizdiğimiz tornavidayla çizdiğimiz yerlerdeki mantık gibi olabildiğince derin yapacağız. Zaten açık renk bir zemin olduğu için daha sonra o kısımları koyultarak objeye boyut kazandıracağız. Amacımız bu. Obje üzerinde yaptığım boya güzel, pürüzsüz, temiz bir boya olduğu için tekrardan boya katı atmıyorum. Sadece çizdiğim yerlerdeki kırçılları temizlemek için üzerine zımpara atıyorum.
Delme işlemini tamamladım. Hafif de şu şekilde üzerinden çok hafif zımpara geçtim ki kırçıllarını alabilmek adına. Bir kat daha boya atmayacağım çünkü çok güzel boyamışım. Tertemiz bir boya var. Eğer hani pürüzsüz güzel bir boyanız yoksa bir kat daha boya atıp sonra boyayı içeriden kazıyarak çıkartabilirsiniz. O artık sizin tercihiniz, size kalsın, tamam mı? Şimdi maalesef koronavirüs zamanı olduğu için obje sıkıntısı çektim. Bu bakımdan bu objeye uygulayacağım. Bu da çok, nasıl diyeyim, kalas görünümü için uygun bir obje olmadı açıkçası. Hani belki şu üst kısmını farklı bir şey yaparak bu kısmından itibaren kalas görünümü yaparım. Bilmiyorum, şu an karar vermedim. Şimdilik tekniğin bir kısmı bu şekilde, işlemimize devam edeceğiz. Evet, işlemimizi yapmaya devam ediyoruz. Akşam saatine kaldığım için şu an için ışığım yetersiz. Olabildiğince de objeyi kamera kadrajına almaya çalışıyorum. Kamera dediğime bakmayın, cep telefonuyla çekiyorum. Şu an için amatör çekimler yapıyorum ama elimden geldiğince iyi işler çıkartmaya çalışıyorum. İşlemi yapmadan önce birkaç şey anlatacağım. Daha sonra işleme geçeceğim.
Şimdi ben yüzeyde renkli silme boyası kullanacağım budakları yaparken. Ama elinizde şöyle göstereyim, renkli silme boyası wash effect dediğimiz. Ben de bu renk vardı, bunu kullanacağım. Hani elinizde böyle bir şey yoksa ne kullanabilirsiniz? Nelerle budakları çekebilirsiniz? Şöyle göstereyim. Yağlı boyalarla bu işlemi yapabilirsiniz. Boyanın içine glaze medium koyarak seyrelterek bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da antiquin dediğimiz, eskitme kremi dediğimiz malzemelerle ya da wax'la bu işlemi yapabilirsiniz. Bu arada wax'larla ilgili bana çok soru geliyor. Açıkçası diğer markaların wax'larını, hani marka ismi vermeyeyim ama çok da beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Biraz ayakkabı boyası gibi geliyor bana. Bu tarz wax'ları kullandığınız zaman aradaki farkı anlayacaksınız. Ben şimdi burada renkli silme boyası kullanacağım. Yüzeye önce glaze medium süreceğim. Daha sonra renkli silme boyası ile budak geçişleri yapacağım. Bunu neden yapıyorum? Çünkü olur da hani beğenmezsem silmesi, temizlemesi, tekrardan yenilemesi kolay olsun açısından. Glaze Medium'un nasıl bir malzeme olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bu medium içine girdiği artık antiquin olur, boyalar olur, eskitme kremleri olur, fark etmez. Malzemeyi inceltmeye yarıyor. Transparantlaştırmıyor. Bu konuda yanlış bilgi var biraz. Sadece inceltiyor. Böyle bir özelliği var. Geç kurumasını sağlıyor. Bu bakımdan eğer küçük objelerde kullanacaksanız, budak tekniğini küçük objelerde yapacaksanız, hani benim tavsiyem bu malzemeyi objenin üzerine sürüp daha sonra kullanacağınız malzeme ile birlikte budak işlemi yapmak, ama geniş yüzeylerde malzemenin içine katarak yapın, tamam mı? Bunu da en azından bilgi olarak vermiş olayım. Kanalımı ilk defa bu video ile birlikte izleyenlere söyleyeyim, tekniği öğretmeden bırakmıyorum. <laughs> Bu bakımdan tüm ayrıntıları anlatmaya çalışıyorum ki bilerek yapın. Sadece yaptım oldu ya da işte gördüğünüz kadarıyla bir şeyleri evde yapmaya uğraşmayın. Anlayın, bilin, ona göre uygulama yapın. Şimdi ben biraz glaze medium'u almıştım kaba. Fırçanın çok iyi olması gerekmiyor burada. Zaten budak çekeceğiz. Budak aletini bilmeyenlere de şöyle gösteririm. Şöyle glaze medium'u alacağım. Bu konuda biraz elinizi cimri tutabilirsiniz glaze medium konusunda. Glazing medium. Şöyle yüzeye süreceğim. Mümkün olduğunca her yere gelsin. Tamam mı? Bu şekilde. Şimdi videodan da çok vakit almayayım. Süreyim, ondan sonra açayım.
Bir de şunu söyleyeyim, glaze medium sürerken aklıma geldi. Şimdi beyaz olunca üzerine tozlar gelebiliyor. Hemen tozları alıyoruz. Bu tarz şeffaf malzemeleri yüzeye sürerken mutlaka ışığa tutarak bakın. Yani vernikte de bu işlem böyle. Işığa tutarak bakın nereye geldi, nereye gelmedi. En azından onu görmüş olursunuz. Tamam mı? Bu şekilde ben de şöyle ışığa tutuyorum. Her tarafa geldi zannedersem. Şimdi artık renkli silme boyasını üzerine sürebiliriz. Elimde bu renk var. Bunu kullanıyorum. Yani bunu kullanasım geldi. Yoksa <laughs> diğerleriyle de yapabiliriz. Daha güzel bir renk de olabilirdi. İçimden bununla yapmak geldi. Fazlasını alıyorum. Çok da fazla çünkü yüzeye boya sürmeyeceğim. Bir bakalım ne kadar gelecek. Biraz daha sürebilir miyiz? Gözüm nasıl tamam derse ona göre hareket ediyorum ben. Şöyle. Şöyle buralara da sürelim. Bir de budağı da çekerken etap etap gideceğiz. Yani bir anda bütün her tarafını boyayıp daha sonra budak geçmeyeceğiz. Bu şekilde etap etap gideceğiz. Bu kadar silik bir şey yeterli bence. Budakla ilgili benim videolarım vardı. O yüzden uzun uzun anlatım yapmayacağım. Şurada bir yuvarlak kısım var. Onu yüzeye oturtup bileğimize esnetme hareketi yapıyoruz. Şöyle bunu şimdi şöyle getiriyorum. Diğerlerini alırken şu budak kısımlarını daha farklı getirmeye çalışacağım ki simetri gibi bir durum olmasın. Zaten objede burada deldiğimiz şeyler, yani bölümler, çizdiğimiz yerler çok fazla yapay olduğu belli. Çok simetrik. En azından budak çekerken onu biraz kıralım, tamam mı? Şimdi budakları çektik. Bu objede, yani diğer objeden farklı olarak orada kadife stencil üzerinden kullanmıştık. Bu şekilde boş da bırakabilirsiniz. Eskitirsiniz güzelce, boş bırakırsınız. İlla bir şey yapmak zorunda değilsiniz ama ben bir dekopaj yapmak istiyorum. Böyle resimlerim var. Şunda karar kıldım. Hatta üstüne denerken <laughs> budaktaki boyayı da kaldırdım. Şöyle fotokopi resimlerim var. Pinterest hesabımdan çıkarttım. Mutlaka hesaba bakın. Çok güzel bir arşivim var. Ya böyle rubon transferler, bu şekilde kolay transferler ya da stencil kullanabilirsiniz. Ama boyanın kuruması lazım. Biraz glaze de olduğu için yüzeyde biraz geç kuruyacaktır. Resim yapıştıracaksam, dekopaj yapacaksam ayrıntılı bir kesim yapacağım. Bunu da en azından hani resim yapıştırıldıktan sonra nasıl eskitme yapılır onu da en azından göstermiş olurum size. Hani videolarda mümkün olduğu kadar size faydası olacak bilgiler vermeye çalışıyorum. Atlamadan izleyin, olur mu?
Boyamız kurudu. Bir yandan Instagram'a video çekiyorum, bir yandan YouTube'a bunu ayarlamaya çalışıyorum. Tabii öyle olunca da biraz zor oluyor. Hangi rengi seçsek yağlı boyayla geçeceğim çünkü. Şöyle tabağa biraz aldım. Yağlı boya fırçayla araları gireceğim. Normalde yağlı boyayı genelde ben çoraplı kullanıyorum biliyorsunuz. Ama fırçanın çok iyi bir fırça olmasına gerek yok. Bu şekilde önce şu kısımlara bir yedireceğim, sileceğim. Daha sonra nerede görmek istiyorsam o kısımları yağlı boya vurup sileceğim. Olay bu kadar kolay. Yani hani gözünüzde çok büyütmeyin bu tarz işleri. Şimdi şöyle yedireceğim önce. Sonra sileceğim. Aslında bir eskitme fırçası olursa daha iyi içerileri sokarım galiba. Bir fırça bakalım. Ama şimdi size bir etkisini de gösterelim. Silince ne oluyor? Fırça bakacağım şimdi. Sildikçe geçecek zaten. O istediğiniz kadar sileceksiniz sonra. Birazcık da keten yağı kullanarak. Şimdi şöyle bir göstereyim size. Bir fırça bulup geleyim. Şimdi bir parça keten yağı da alalım. Yağlı boya çabuk kurumaz zaten. Ama ben hani çok kahverengilik sevmiyorum. Yani yağlı boyayı çok severim. En sevdiğim eskitme olarak kullanılan malzeme ama her tarafta da böyle yağlı boya sevmem. Şimdi önce derinlere girmeye çalışalım. Ondan sonra yavaş yavaş eskitmemizi yapacağız. Fazladan istemiyorum hiçbir yerde yağlı boya. Bir yandan da hani buraları yağlı boya geldi ya. Biraz da bezimle şuraları atayım ki çok renk tonu farkı olmasın. Bu şekilde. Zaten bu tarafa geçince bu işlemi o tarafa da uygulayacağım. Bu şekilde bir sert kıl fırça iyidir. Şöyle fırçamın ucuna alıyorum yağlı boyayı. Biraz fazlasını da alabiliriz köpük tabağa. Gerçi olabildiğince maksat koyultmak, derinlik vermek. Aynı şekilde yaptığımız oyuklarda da önemli olan bu. Çünkü yüzeyi açık renk bırakacağım. Çok fazla eskitmeyeceğim.
Mümkün mertebe sileceğim. Yine aynı şekilde alıyoruz. Bu şekilde siliyoruz. Yani olay aslında bu. Neyi ne kadar eski, biraz daha rengi koyu görmek istiyorsanız ona göre işlemi yaparsınız. Hatta ben şimdi şuraları koyulttuktan sonra bir tur açacağım rengi. Tamam mı? Hani buralarda da aynı mantık zaten. Bu şekilde oyuklara girmeye çalışıyoruz ve siliyoruz, tamam mı? Mesela şimdi birazcık buradan, biraz buralardan, yanlardan da alalım. Şöyle. <clears throat> Böyle bir teknik yok. Hani bu tamamen benim kendi uydurduğum bir şey, öyle diyeyim. Yani yağlı boya. İşte ortaları açılır, şöyle olur falan gibi kuralı yok. Bu tamamen benim göz zevkime göre yaptığım bir iş. Tamam mı? Şöyle şurayı şey yapalım. Yukarıdan aşağı doğru geleceğim. Ne yaptım? Yağlı boyayı buradan getirdim. Birazcık yağ alalım. Yani bu tekniği, şu yaptığımı başka bir yerde göremezsiniz. Bu tamamen benim kendi göz zevkim. Ben böyle sevdiğim için bu şekilde. Sonra hafif hafif geçiyorum, yumuşatıyorum. İşlem böyle devam edecek. Ama olayın mantığı bu. İstediğiniz kadar koyultuyorsunuz, istediğiniz kadar açıyorsunuz. Mesela şurada ben diyelim ki görmek istiyorum. Ne yapıyorum? Hafif yumuşata yumuşata getiriyorum. Tek taraftan görmek istiyorum. O zaman buradan siliyorum. Açıyorum. Bu tamamen kendi göz zevkime göre uyguladığım bir zeminde. Şurada da göstereyim. Yani şuradaki mantığı uygulamaya çalışıyorum. Şimdi belli yerlere ne yaptım? Yağlı boyayı sürdüm. Ona göre sildim. Belli yerlerde de istediğim bir aydınlık yaptım. Mesela diyelim ki şöyle bir hat düşündüm. Şuradan şöyle bir aydınlatma yapıyorum. Şöyle bir hat düşündüm. Buradan aydınlatma yapıyorum. Yani böyle bir teknik bulamazsınız açıkçası piyasada yapılan. Bu biraz kendi göz zevkime göre yaptığım bir teknik. Normalde eskitmenin kuralı nedir?
Kenar ve köşeler eskimiştir. Hani kullanıma bağlı olarak eskir, böyledir kuralı. Ama hani ben bu şekilde bir kendime göre nasıl seviyorsan öyle bir işlem yaptım. Şimdi şu kısımlarda da ne yapıyoruz? Fırçamızın arkasına beyaz boya koyuyoruz. Sonra geliyoruz. Derinlik yaptığımız yerlere şöyle ışık veriyoruz. Tamam mı? Bunu bu tarafa verdiysem bunu da bu tarafa vermeye çalışıyorum. Hepsi aynı yönde olmasın diye. Böyle tek tek fabrikadan çıkmış gibi olmasın. Yani ne kadar doğal yapmaya da çalışsak sonuçta doğal bir nasıl diyeyim eskitme ya da doğal bir budak yöntemi değil tabii ki. Ama güzel bir yöntem, onu da söyleyeyim.
Gündüz ışığında yaptığım tekniğin detaylarını bu şekilde göstereyim. Bazı yerlerde keskin hatlar bıraktım. Bazı yerlerde yumuşak geçişler yaptım. Dekopaj olarak seçtiğim fotokopi kağıdını önce kretuarla ayrıntılı bir şekilde kestim. Daha sonra nemli bir sünger yardımıyla hafif nemlendirdim. Çünkü bu kağıtlar pirinç kağıtlar gibi değil, biraz daha kalın oldukları için yüzeye rahat yapışmaları ve hani hava kabarcığının kalmaması lazım. Nemlendirilmiş bir kağıt buna çok güzel cevap verir. Bu şekilde söyleyeyim. İnce uçlu bir fırçayla bütün ayrıntılarına gelecek şekilde tutkalımı sürdüm. Her zaman söylüyorum zaten, malzemeleri kullanmadan önce çalkalıyoruz. Bu şekilde tutkalı uygulamış oldum. Nemlendirip tutkal sürdüğüm dekopaj kağıdımı objemin üstüne yerleştirdim. Bu işlemi yaparken de korkmayın, telaş da yapmayın. Hemen objenin üzerine yapıştırdığınız zaman yüzeye hemen yapışacak diye bir durum yok. Bu bakımdan istediğiniz gibi oynatabilirsiniz. Daha sonra bir jelatinden yardım aldım. Hava kabarcıklarını alıp yüzeye iyice yapışmasını sağladım. Kalas görüntüsü için yarık oluşturduğumuz kısımları dekopaj geldi diye üstüne tekrardan ben kretuarla önce kestim. Daha sonra tornavidayla iyice belirginleştirdim. Daha sonra bir güzel resmi hafif hafif zımparalayarak yüzeydeki kırçılları temizlemiş oldum.
Kıl fırçasının üzerine çok az bir yağlı boya aldım aynı renkteki. Tekrardan bu yarık açtığımız kısımları yağlı boya doldurdum ve bezle silmiş oldum ki oradaki görüntü tamamlansın, farklılık olmasın.
Şu an yaptığım bu işlem önemli bir bilgidir. Videoyu olur da geçirenler varsa söyleyeyim, videolarımı geçirmeyin. Ben de bunu tekrarlayacağım çünkü önemli bir bilgi. Bir şey yapmak istiyorsanız güzel işleriniz olsun, tamam mı? Bir de bu bilgileri her yerde öğrenemezsiniz. Bu benim kendi bulduğum bir şey, benim aklıma gelen bir şey ama belki yapılıyordur bir yerlerde, onu da bilemem. Şimdi eğer resim ve zemini ayırmak istiyorsanız kenarından köşesinden kontür geçersiniz. Ama ben resim ve zemin bütün halinde olsun istiyorum. O ne yapacağım? Bezime çok az yağlı boya aldım. Bu şekilde, burada fazla geldi, şöyle silelim. Bu şekilde resmin üzerinden yağlı boyayla geçiyorum. Böylece zemin ve resmi bütünleştirmiş oluyorum. Tamam mı? Bu önemli bir bilgi. Bu bilgileri kurslara, workshoplara giderek bulamayabilirsiniz. Bu kadar detayını, ayrıntısını. Bunlar benim zaman içinde kendi bulduğum şeyler. Yani yapa yapa bulduğum şeyler. Öyle kursa gidince temel teknikleri öğreniyorsunuz. Ya da hocaların söylediği şeyleri öğreniyorsunuz. Bu şekilde ben size kendi tecrübelerimi, yaşanmışlıklarımı aktarıyorum ki güzel işler yapın. Zaten benimle paylaşanlar oluyor yaptığı işleri. Bu bakımdan da mutlu oluyorum. Bana bu kadarı kafi, yeterli. Evet. Bu işlem önemli. Zemin ve resim eğer bütünleşmiş istiyorsanız, bütünleşmiş bir görüntü olsun istiyorsanız bu işlemi yapacaksınız. Şimdi son halini böyle göstereceğim size. Şöyle ayrıntısıyla gireyim. Böyle göstereyim. Ne YouTube'da ne diğer sosyal medya kanallarında benim kadar ayrıntı, bilgiyi karşılıksız gerçekten severek veren hiçbir kanal yok. Hiç kimse de yok, onu söyleyeyim. Herkesin bir ticari kaygısı var. Olabilir, saygı duyuyorum. Herkesin Allah yolunu bahtını açık etsin.
Bu şekilde göstereyim. Tekrardan altını çizerek söyleyeceğim. Ben söylediğim tüm ayrıntılar kendi yaşadığım tecrübelerimden kaynaklanıyor. Yapılıyordur, yapılmıyordur bilemem. Benim aklıma nasıl geliyorsa, bir şeyi nasıl görmek istiyorsam ona göre yapıyorum. Ve videolarımda gerçekten teknik detayı çok iyi veriyorum, anlatıyorum, tüm püf noktalarını anlatıyorum. Öyle sonuç odaklı insanlar oluyor bazen. Çok konuşuyorsun, yeter. O zaman gidin sonuç odaklıysanız hızlandırılmış videolarda şunu yaptım, bunu gösterdim videolarını izleyin. Ben gerçekten bu işi öğrenmek isteyenlere teknik anlatıyorum. Artık benim kanalım bir okul. Bu şekilde söyleyeyim. Kendimi çok övdüm ama bence hak ediyorum biraz. <laughs> Yani bu şekilde göstermiş olayım. Detaylarını fotoğraflandırırım. Güzel iş oldu, temiz iş oldu. Şimdi vernik olarak ne yapabilirim diye sorarsanız bunun üzerine parke verniği iyi gider. Parke verniği yaparsınız. Zaten onlar da sararma da olmuyor. Suya, ısıya dayanıklı oluyorlar. Su bazlı parke vernikleri var. İlla da solvent bazlı kullanmak zorunda değilsiniz. Sanki solvent bazlı olunca çok sağlam oluyor gibi bir fikir sahibi olan kişiler de oluyor. Onlar iş bilmediği için. Biraz kızdım <laughs> herhalde bazı şeylere. Bu bakımdan saydım döktüm. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Güzel temiz iş yaptım. Denemek isteyenler, yapanlar zaten bana Instagram'dan atıyorlar DM'den yaptığı işleri. Bekliyorum, tamam mı? Görüşmek üzere.